Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman aşkı ne zaman başlayacak? Yaman Zuhal ile İkbal'in gerçek yüzünü öğrenecek mi? Kiraz ve Ali arasında neler olacak? Hepsini sizlere bu bölümde açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle İkbal ve Zuhal'den nefret edenler ve bu diziden gitmelerini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Yaman'la Seher'in birbirlerine olan davranışları aşklarını daha da kuvvetlendirdi. Fakat ikisi de duygularını hemen açamayacak. Ama duygularını tam anlamıyla söylememiş olsalar bile Seher de Yaman da davranışları ile itiraf ettiler aslında. Yaman'ın her şeyi Seher ile yapmak isteyişi, Seher'in Yaman'a sen olmazsan paranın önemi yok demesi her şeyi ortaya çıkardı. Yani çiftimizin sevgili olacağı sahneler çok yaklaştı diyebiliriz. Diğer yandan İkbal ile Zuhal durmak bilmeyecek. Yaman'ın şirket hissesini Seher'e vermesi İkbal ve Zuhal'i çılgına çevirdi. Bu yüzden Seher'i evden ve aileden uzaklaştırmak için her şeyi yapacaklar. Fakat Yaman henüz bu iki kötü karakterimizin gerçek yüzünü göremeyecek. Çünkü İkbal sinsi biri. Yağ gibi hemen üste çıkmayı ve olayları başkalarının üzerine atmayı çok iyi biliyor. Fakat artık ben Seher ve Yaman'ın kimseden etkileneceğini düşünmüyorum. Kiraz ile Ali'nin birbirlerine açılmalarını çok zor görünüyor. Kiraz Ali'yi çok kıskanıyor. Ali de sürekli Kiraz'ı düşünüyor. Fakat çiftimiz sürekli kendilerini geri çekecek. Yani Kiraz Ali aşkı şu an çok uzakta arkadaşlar. Peki sizce Seher Yaman aşkı ne zaman olur? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.